Etmekle zatına yemin etmektedir. Kıyamet Suresi ayet 3. İnsan kendisinin kemiklerini bir araya toplayamayacağımızı mı sanır? İnsan öldükten sonra dirilmenin olmayacağını, tekrar hayat bulamayacağını mı sanıyor? Onlar ki bu çürüyen kemiklerimizi mi Allah bir daha diriltecek derler. İnsanı ilk yaratana sonra diriltmek zor gelmez. Çünkü Allah-u Teala bütün yarattığı canlıların bedenlerine öyle bir hücre yerleştirmiş ki bu hücreler kıyamet kopup ahiret aleminde tekrar diriltildikleri zaman hayat bulacak, eski sıfatıyla meydana çıkacaklardır. İşte Allah-u Teala her şeye kadir oluşunu bugünkü teknolojiyle ayeti kerimelerini, mucizelerini insanlara göstermekle her devirde Allah-u Teala mucizeler yaratmaktadır. Böylelikle hiçbir akıl sahibi Allah'ı ve ahireti inkar edemeyeceklerdir. Ancak inatları yüzünden olanlar müstesnadırlar. İnatları yüzünden olanlar, yani Allah'ı inkar edenler müstesna. Allah-u Teala böylelerine görmedin mi o nefsini ilahlaştıranı ayeti kerimeleriyle cevap vermektedir. Öyleyse her nefis tekrar dirilteceğini bilmesine rağmen bunlar bile bile Allah'ı ve ahireti inkar etmektedirler. Şüpheler içerisinde bulunan insanların da Allah-u Teala ayeti kerimeleriyle şüphelerini ilmen ortadan kaldırmaktadır. Aşağıdaki ayeti kerime bu şüpheleri ortadan kaldıracak tam bir ispatıdır.